Merhaba Türkçe sınıfının sevgili öğrencileri. Bugün soru çözme saatiyle karşınızdayım. Fiilimsilerle ilgili soru çözeceğiz. L G S'ye yönelik sorular çözeceğiz. Ee, ancak bu videodan önce mutlaka fiilimsiler konu anlatımı, e, videomu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle konu anlatımını güzelce anlayalım, kavrayalım ki ondan sonra rahatça soruları çözebilelim. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorular yayınlıyor L G S'ye yönelik. Ben, e, özellikle o soruları seçtim ve L G S sorularını seçtim. Çünkü bizim hedefimiz L G S'de fiilimsi sorusunu yapabilmek. Şimdi iki bin on dokuz Ekim ayı Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorusuna bakalım. Öncelikle fiil, e, biz sorulara bakacağız. Sonra öncülleri okuyacağız. Cümlelerin hangilerindeki altı çizili sözcükler fiilimsi değildir demiş ve bununla ilgili bir açıklama vermiş. Fiilimsinin ne olduğu ile ilgili bir açıklama vermiş. Fiil kökünden türediği ve olumsuzu fiiller gibi mame eki ile yapılabildiği halde kip eki alamayan sözcüklere fiilimsi denir. Biliyorsunuz fiilimsilerin olumsuzu yapılabiliyordu ancak fiilimsiler kip eki almıyordu. Çekimli fiil değillerdi yani. Bakalım hangileri fiilimsi hangileri değil. Bağışlar sayesinde bir kütüphane dolusu kitap birikmiş. Şimdi burada birikmek fiil, miş duyulan geçmiş zaman eki. Burada bu yargı bildirmiş ve yüklem olmuş. Aynı zamanda bir çekimli fiil. O yüzden buna biz fiilimsi diyemeyiz. Suyun birikmesi birkaç saati bulacak gibi görünüyor. Suyun birikmesi, birikmesi, birikmemesi fiilden türemiş ve olumsuzu yapılabiliyor ve mame ekini almış. Bu bir isim fiildir değil mi? Mayış, mayışmaktı isim fiilin ekleri. Tarih ve arkeoloji alanlarında büyük birikim sahibidir. Burada da köke bakıyorum, birikmek, ama birikim, birikmeyim gibi olmuyor olumsuzu. O yüzden bu da fiilimsi değildir. Bu sadece bir isimdir. Fiilimsi değildir. Bu nedenle birde ve üçte fiilimsi yok. ikide sadece fiilimsi var. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak çocuklar. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on sekiz Ekim ayındaki, e, sorusu. Bu soruya çok dikkatle bakmanızı istiyorum. Çünkü iki bin on sekiz Ekim ayında örnek soru vermiş Milli Eğitim Bakanlığı. iki bin on dokuz L G S'de birebir aynı soruyu sadece değiştirerek sormuş cümleleri. Şimdi beraber çözdüğümüzde fark edeceksiniz.
Bu açıklamaya göre hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır diyor. Yukarıda da sıfat fiilin açıklaması verilmiş. Çiçekler soldu cümlesinde soldu sözcüğü çekimli bir fiildir ve cümlenin yüklemidir. Evet, soldu. Solan çiçekleri vazodan aldı cümlesinde solan sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte sıfat görevinde olduğu için sıfat fiildir. Biz konu anlatım videosunda da bahsetmiştik sizinle. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş eklerini alan sözcükler sıfat görevini koruyup fiilimsiden de türüyorlardı ve sıfat fiil oluyorlardı. Bakalım hangisi sıfat fiildir? Büyük sürprizi bozmamak için arkadaşına yalan söyledi. Burada bakıyorum sıfat olan anası mezar dikecekmiş eklerinden birini alan bir kelime var mı? Yok. B şıkkına bakıyorum. Yağmur dinince rengarenk bir gökkuşağı belirdi gökyüzünde. Yine bakıyorum bu cümlede fiilden türeyen anası mezar dikecekmiş eklerinden birini alan bir kelime göremiyorum. Çocuk yıkanacak kıyafetlerini çamaşır makinesine koymuştu. Şimdi bu cümleye bakalım. Burada fiilden türeyen an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş eklerinden birini alarak sıfat olan bir kelime var mı? Ben şurada acak ekini görüyorum. Kıyafetler isim. Nasıl kıyafetler? Yıkanacak kıyafetler. Bu ismi niteliyor. Fiilden türemiş ve acak ekini almış. İşte buldum. Burada bu sıfat fiildir. Zorlansalar da karşı kıyıya yüzerek geçmişlerdi. Burada da sıfat fiil göremiyorum. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak çocuklar. Yalnız A, B ve D şıklarında da burada çeldirici olarak fiilimsi koymuşlar. Mesela burada bozmamak kelimesi var. Bozmamak kelimesi isim fiildir. Yağmur dinince rengarenk bir gökkuşağı belirdi gökyüzünde cümlesinde. Dinince ınca ince ekini almış zarf fiildir. D şıkkında da yüzerek ifadesi var. Yine arak erek ekini almış. Bu da zarf fiildir. Sadece sıfat fiil C şıkkında olduğu, olduğu için cevabımız C diyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Aynı soru stili e, bu sefer L G S'de sorulmuş. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır diyor ve yukarıda sıfat fiilin tanımını vermiş. Aynı Ekim ayı örnek sorusu gibi. Dedesinin elini öptü cümlesinde öptü sözcüğü çekimli fiildir ve cümlenin yüklemidir. Bakıyoruz, evet. Çekimli fiil e, kip eki almış çünkü. Dedesinin öpülesi ellerini hatırladı.
Öpülesi sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte kendisinden sonra gelen ismi nitelediği için sıfat fiildir. Eller isim. Nasıl eller? Öpülesi eller, anası mezar dikecekmiş, ası esi almış. Sıfat fiildir. Hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır diyor. Her şıkka bakalım. E, tüm fiilimsileri bularak gidelim. Meyvesiz ağaca kimse taş atmaz. Cümlede an, ası, mez, ar, dikecekmiş eklerinden birini alan ve sıfat olan bir kelime yok. Menfaatleri için küçülmeyen insan büyüktür. Şimdi bakıyorum ben burada insan isim. Nasıl insan? Küçülmeyen insan. Burada bir sıfat var. Ve bakıyorum küçülmek fiil. Küçülmeyen olumsuzu da yapılmış ve an en ekini almış. O yüzden bu bir sıfat fiildir. Bu nedenle cevabımızı B şıkkında bulduk. Ancak biz yine C ve D şıklarına da bakıyoruz. Hayat ancak yaşayarak tecrübe edilir. Burada sıfat göremiyorum. Sadece arak erek ekini almış. Bu bir zarf fiildir. Öğrenmenin sınırlarını genellikle kendiniz koyarsınız. Burada da öğrenme kelimesi var. Bu da isim fiildir. Ve burada da sıfat veya sıfat fiil göremiyoruz. Bu nedenle cevabımız B şıkkında küçülmeyen insan ifadesinde oluyor çocuklar. Dördüncü sorumuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on sekiz L G S sorusu. Gördüğünüz gibi epeyce uzun bir soru. Ancak korkmayın, bu uzun sorudan üç e, tane soru çıkarmışlar bu uzun paragraftan. E, bu paragrafı okuyoruz ve bununla ilgili üç tane soru var. O üç tane sorudan biri e, fiilimsi sorusu. Peki ne sormuş bakalım. Bu metindeki numaralanmış kelimelerden hangileri zarf fiildir demiş. Şöyle bir metne bakalım ee, ve ifadeleri e, çıkarmaya çalışalım. Şimdi bu paragrafın hepsini okumamız gerekiyor ancak anlam sorularını çözmek e, için e, okumamız gerekiyor. Biz burada e, vakit kaybetmemek için okumayacağız tamamını. Biz sadece altı çizili ifadelere ekler bakımından bakacağız ve fiilimsileri bulmaya çalışacağız. E, şimdi bakıyorum. Cümleyi üzerinden okuyorum. Eğitim uzmanı Bilge Buhan Musa geri dönüşüm üzerine çıkardığı dört yeni hikaye kitabıyla çocuklara çevre bilinci kazandırmayı hedefliyor. Çıkardığı dört hikaye kitabı, çıkardığı kitap. Bakıyorum burada dık dik gelmiş, anası mezar dik ecekmiş gelmiş. Bu bir sıfat fiildir.
İkiye bakıyorum. Bilge Buhan Musa doğanın nasıl korunabileceğini kitaplarında verdiği yöntemlerle somutlaştırıp, tırıp demiş, ıp ip eki gelmiş. Ip ip eki zarf fiildi. Bu da zarf fiil olur. Yine üçüncü kısma bakıyorum. Gezegenimize karşı sorumluluklarını yerine getirmelerine aracı oluyor. Getirme, getirmeleri, getirme işi olduğu için bu da mame, mayışma kalmış isim fiildir. Ve dörde bakıyorum. Geri kazanım atölyesinde ise kullandığımız eşyalardan geri dönüşüme gitmeden madan meden eki almış. Madan meden ekinin zarf fiil olduğunu biliyorum. Zarf fiil eki olduğunu biliyorum. Şimdi sorumuz neydi hatırlayalım. Soruyu şöyle bir hatırlamaya çalışalım. Hangileri zarf fiildir diyor soruda. Bakalım hangileri zarf fiil? iki ve dört zarf fiil. O zaman şıklarda işaretliyorum. C şıkkı iki ve dört zarf fiil. Evet, hemen beşinci soruya bakalım. beşinci sorumuz bir L G S veya örnek soru değil, benim seçtiğim bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük eylemsi değildir? Eylemsi fiilimsi biliyorsunuz. Geçen yıl daha az masrafımız olmuştu. Yıl isim, hangi yıl? Geçen yıl, ismi niteliyor, sıfat, fiilden türemiş ve en ekini almış. Bu bir sıfat fiildir. Çalışkan birisi olması bize gurur veriyor. Çalışkan birisi. Biri isim, nasıl biri? Çalışkan biri. Burada da bu bir sıfattır. Ancak bu sözcüğü bir inceleyelim. Çalışmak fiildir. Burada alınan ek kan ekidir. An eki değildir. Çalışmak, çalışkan. Kan diye bir sıfat fiil ekimiz yok. Burada çalışkan e, kan ekini alarak sadece bir sıfat olmuştur. Şöyle ayırırsak çalışkan. Bu sıfat olmuştur çocuklar. Kardeşimin okuması gün geçtikçe hızlanıyor. Burada okuma ifadesini görüyoruz. Mame isim fiil ekiydi. İşi bu yakaya düştükçe bize uğrar. Ne zaman? İşi düştükçe zaman bildiriyor. Tıkça dikçe ekini almış. Bu da bir zarf fiildir. Hangisi eylemsi değildir? Çalışkan sözcüğü eylemsi değildir. Gelelim alıştırmalar bölümüne. Burayı da pekiştirme amaçlı koydum. Sadece test çözmeyelim diye.
Fiilimsileri bulup çeşidini yazacağız beraber. Bir de diyor ki ders çalışırken annemin yaptığı keki yedim. Şimdi biz her zaman önce yüklemi buluyorduk. Yedim, yüklem. Burada çekimli fiil bu yüklem. Yemek fiili kip eki almış. Ders çalışırken yedim. Ne zaman? Ders çalışırken. Burada zaman bildiren bir ifade var ve ken ifadesini görüyorum. Ken zarf fiil ekiydi. Annemin yaptığı keki yedim. Kek isim. Hangi kek? Annemin yaptığı kek. İsmi niteleyen bir ifade var ve burada dık dik, dık dik tı ti'ye dönüşebilir çocuklar. Dık dik, dı di, tı ti olur. Aslı dık di, dıktır. Bu nedenle bu sıfat fiildir. Dık, dik, dı, di, tı, ti olur. İki gündür aramadık yer bırakmamışlar. Evet, hemen gözümüze çarpmıştır bunu anlattığımız için. Yer isim. Nasıl yer? Aramadık yer. Ve burada yine sıfat fiil var. Burada bırakmamışlar yüklem ve yüklemimiz bir çekimli fiil. Bırakmak duyulan geçmiş zaman eki almış. Hatalarımızı görmemek yaşadıklarımızdan kaçıştır. Şimdi burada epeyce bir fiilimsi var. Öncelikle bakalım. Yaşadıklarımızdan kaçıştır diyor. Kaçıştır yüklem. Hatalarımızı görmemek. Makmek ifadesi almış. Hatalarımızı görmeme işi. Makmek burada isim fiil eki. Yaşadıklarımızdan kaçıştır diyor. Yaşadıklarımız. Evet, az önce dıktan bahsetmiştik. Yaşadığımız şeyler, yaşadık eki sıfat fiildir. Ve burada kaçıştır diyor. Kaçış, kaçmak fiil, ış isim fiil eki almış ve tır ek fiilini alarak yüklem olmuş. Yani bu isim fiildir. İsim fiil ek fiil alarak aynı isimler gibi ek fiil alarak yüklem olmuştur. Fiilimsiler yüklem olamaz diye bir şey yok. Fiilimsiler yüklem olur, ek fiil alarak yüklem olur ama çekimli fiil değillerdir. Bu nedenle yüklem isim fiil. Beni görür görmez babasına haber vermeye gitti. Gitti yüklem, yüklem burada çekimli fiil. Ne zaman? Beni görür görmez, remez ekini almış, zaman bildiriyor ve burada bir zarf fiil var. Haber vermeye gitti. Haber verme işi, mame ekini almış. Bu da bir isim fiildir.
Sabır bir olay yaşandığında ilk zorluğa karşı koyabilmektir. Şimdi burada yine e, koyabilmektir ifadesine dikkat edelim. Karşı koymaktır aslında bu. E, makmek gelmiş gördüğünüz gibi. Buradaki yine makmek isim fiildir. Ve tir ekini alarak, yani ek fiil alarak yüklem olmuştur. Bir olay yaşandığında, ne zaman? Bir olay yaşandığında dığında diğinde ekini almış ve zarf fiil var burada. Kapıyı çalanlar derse geç kalanlardı. An ekinin biz sıfat fiil olduğunu biliyoruz. Kapıyı çalanlar an en eki var. Burada sıfat fiil var. Derse geç kalanlardı. Yine burada an eki var. Ve yüklemde yine ne görüyoruz? Sıfat fiil görüyoruz. Demek ki ek fiil alarak yüklem olmuş burada. Ee, kalanlar an eki e, sıfat fiildir. Soru çözme videomuz e, bu kadar. Bu video, videoyu izledikten sonra e, abone olup beğenmeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz.